Amerika ve İsrail Akdeniz'de dev bir ortak tatbikata başladı. Juniper Stallion 13 adlı 3 hafta sürmesi planlanan tatbikatı NATO Başkomutanı Amiral James Stavridis ve Amerikan Avrupa Komutanlığı yönetecek. Amerika ve İsrail ortaklığında Akdeniz'de dev bir tatbikat başladı. İsrail ordusu gece geç saatte yazılı açıklama geçerek 3 hafta sürecek tatbikatı başlattığını duyurdu. Tatbikatı NATO Başkomutanı Amiral James Stavridis ve Amerikan Avrupa Komutanlığı'nın yöneteceği belirtildi. Juniper Stallion 13 adı verilen tatbikatta İsrail'in Patriot ve Demir Kubbe sistemleri başta olmak üzere iki ülkenin füze savar sistemleri denenecek. Tatbikata Amerikan savaş gemileri de katılacak. İsrail'in açıklamasında tatbikatın iki ülkenin askeri işbirliği ve kooperasyonunu geliştirme ve acil durum için tedbir alma amacı taşıdığı bildirildi. Juniper Stallion tatbikatının 2011 yılında gerçekleştirilmesi planlanmış ancak teknik aksaklıklar gerekçe gösterilerek ertelenmişti.